Yayınıma hoş geldiniz. Evet, SİHA'lar, Bayraktar SİHA'lar, Akıncılar, Aksungurlar ve Kızıl Elma Jetler. Bugünlere kolay gelinmedi. Özellikle Bayraktar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar, firmanın projelerini ve gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulunduğu canlı yayında dikkat çeken bir anısını paylaştı. üç Ekim iki bin on dokuz Cuma günü yaşandığı belirttiği olayın ayrıntılarını Bayraktar, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya mal olmuş, dünyanın en meşhur silahlı İHA'sının ilk hikayesini anlatıyorum sözleriyle anlattı. Ben bu uçağın otomatik indiğine inanmıyorum diyen bir asker kılıklı birisinin heyete sonradan dahil olduğunu ve olayı manipüle etmeye çalıştığını anlattı Sayın Haluk Bayraktar. Gerçekten kendi dişleri ve tırnaklarıyla hiçbir destek almadan bu muazzam projeyi tabii ki kazandırmanın haklı gururunu yaşamıştı. Bu gururu da tüm Türkiye yaşadı ama yaşadıklarını şöyle anlatıyor Sayın Haluk Bayraktar. Bayraktar dün akşam, evet dün akşam yaptığı açıklamalarda özellikle şu sözleri söyledi. üç Ekim iki bin on, iki bin dokuz Cuma günü bu söylediğim. Ben iki üç gündür firmanın genel müdürü vasfıyla oradaydım. Soruları soruyorlar, cevap veriyoruz. Cuma günü son uçuş yapılıyor. Uçak havada öğlen ikide kalktı uçuyor. Gece on uçak geldi. Karanlıkta otomatik olarak indi. Heyet falan bir araya geldik. Bu işin bir tutanağı tutulacak. O heyetin üyesi olmayan, dışarıdan gelen asker üniformalı bir kişi bana dedi ki, ben bu uçağın otomatik indiğine inanmıyorum. Bu uçak otomatik inmedi. Tutanağı da yazamayız dedi. Evet, bu kadar emek ve bu kadar çabaya karşılık o heyete sonradan giren bu şahıs diretiyor ve projeyi belki çöp etmeye çalışıyordu. Görünüş onu gösteriyordu. Tabii ki burasını ben söylüyorum. Yani analizimi yapıyorum. Uçağın içinde insan olmadığını, uçağı kullanan biri de olmadığını yanıtını verdiklerini ifade eden Bayraktar şöyle devam etti. Dedi ki tuşa bastınız. Tuşa basıyorsun, otomatik iniyor. O noktada ben bunları açıklamaya çalışırken bir anda çavuş diye seslendi bana. Ben üç gündür firmanın genel müdürü vasfıyla orada bulunurken beni öğrenmişler. Çavuş esas duruşa, esas duruşa geç dedi. Evet, çavuş esas duruşa geç dedi. Olayı daha önce anlamadığını, ancak mahkeme tutanaklarını anlatmadığını, ancak mahkeme tutanaklarının bulunduğunu belirten Bayraktar, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya mal olmuş, dünyanın en meşhur silahlı İHA'sının ilk hikayesini anlatıyorum diyerek sözlerini şöyle sürdürdü. O asker kılıklı kişi bana esas duruşa geç çavuş dedi. Sonrasında şerefsiz diye bağırdı.
Ben de aynen cevabı verdim. Beni hemen tutuklatmak için Ankara'yı, savcıyı aradılar. Beni tutuklatmaya çalıştılar. Tutuklayacağız seni dediler. Düşünün, devlet hiçbir destek vermemiş. Kendi imkanlarımızla uçak yapıyorsunuz. Bütün varlığınızı yatırmışsınız. Ülkenin askerine, devletin bakanlarına sunuyorsunuz. Karşılaştığınız şeye bakın. Yani devletin ve milletin faydasına olan dünyanın en iyi İHA'sını oluştururken ne gibi zorluklar yaşadıklarını duygulu sözlerle anlatıyor. Ortalık karıştı. Savcılığı aradılar beni tutuklatmak için. Allah'tan o dönemin Ankara'daki savcısı dedi ki herkesin ifadesini alın ve tutuklamayın. Evet, aynen. Allah'tan o dönemin Ankara'daki savcısı dedi ki herkesin ifadesini alın ve tutuklamayın. Bunu bize yapan kişi heyette değil, buraya eklenmiş. Bu kişi bu olaydan üç ay sonra askeriyeden istifa edip rakip firmaya girdi. Gördüğünüz gibi neler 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 değil mi? Yani böyle olunca gerçekten insan duygulanıyor, ne gibi zorluklar yaşadıklarını görüyor ve bu zorluklar karşısında dimdik duran bu insanları konuşuyoruz. Şunu söylüyorum, evet şunu söylüyorum. Bayraktar T B iki SİHA Türkiye'nin milli bir gururudur. Türkiye'nin yüz akıdır ve bu toplumun vicdanıdır. Dünyadaki mazlumların sesine bir cevaptır değerli izleyenler. Tüylerimiz diken diken oluyor onları uçarken görünce. Hatırlayın, Suriye'de saldırıya uğramıştık. Suriye'de saldırıya uğradıktan sonra bir anda yetişti bu güzel uçaklar. Bir anda yetiştiler, geliverdiler bir anda ekrana. Bize umut oldular. İçimizdeki acıyı dindirmeye çalıştılar. Binlerce Esed'in militanı ve çete üyesi etkisiz hale getirildi. Birçok Rus Wagner'i de arada kaynadı. Ama Türkiye'nin içi soğumadı tabii ki. Ama ne yaptılar? İçimizi biraz ferahlattılar. Bayraktar T B ikiler bu milletin gururu. Bayraktar T B ikiler bu milletin gerçekten yüz akı, bu milletin sevinci, bu milletin tabii ki büyük bir, tabii ki büyük bir nişanesi. Gördüğünüz gibi bu uçaklar Türkiye'nin şu anda Libya'da, Suriye'de ve Kafkasya'da sesinin çok daha güçlü çıkmasında, Ukrayna'daki olaylarda özellikle rol alması ve ağırlığının daha da artmasında ne kadar etkili. Ruslar inim inim inlediler. Bu silahlar karşısında Ukrayna'ya T B ikiler satılması konusunda ne kadar sancılanmışlardı hatırlarsınız değil mi? Özellikle Suriye'deki bu silahlarımızın rolü ve Karabağ Savaşı'ndaki Rus silahlarının çöp edilmesi olaya ne kadar ayrı bir anlam katmıştı.
Biz durmayacağız. Biz durmaya niyetimiz yok. Özellikle şu bir gerçek ki Amerika Birleşik Devletleri'nden çok daha etkili SİHA'lar ve İHA'lar yapıyoruz. İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın bütün SİHA'ları hiçbir konvansiyonel savaşı kazanamadı. Türkiye'nin SİHA'ları bir konvansiyonel savaşların seyrini ve şeklini değiştirdi. Düşünün, normalde ona yakın bir SİHA ile harika işler yapıyorsunuz. Emperyal bir ülkeye karşı da iki yüz, üç yüz, bilemediniz dört yüz SİHA'yı kaldırdığınızda ve dönüşümlü olarak bir dört yüz, bir dört yüz kaldırdığınızda hava üsleri vurulsa bile bu SİHA'larla düşmanın bütün unsurlarını tuz buz etme imkanlarınız mevcut. Herhangi bir karayolunu, herhangi bir düzlüğü uçuş için kullanabiliyor, operatör, evet mobil araçlarınızla bunları yönetebiliyor ve düşmanı silkeleyebiliyorsunuz. Yani sizi hemen üç beş havalimanınızı yok ederek havada durduramayacaklarını anladılar. Artık geliyor gelmekte olan derken bunları kastettik. Akıncı'dan yolladığımız, evet Akıncı'dan yolladığımız süpersonik füze öyle olağanüstü bir güzellik. Ve bu süpersonik füze bir tabii ki başlangıç. Çakır, Atmaca, özellikle Hisar ve Siper B sistemleri Türkiye'nin hem savunma hem tokatlama görevi, yani bir nevi hücum gücü. Mutluyuz, gerçekten mutluyuz ve bu kadar mutluluk da bambaşka bir şey olsa gerek. Gerçekten gurur veren ve yüreğimize su serpen gelişmeler. İnşallah çok daha güzel, çok daha etkili ve tabii ki sonuç alıcı durumlarla karşılaşacağız. Ve bu sonuçlar bizi çok daha iyi yerlere taşıyacak. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.